Sıradaki istasyon Ankara. Ankara'ya hoş geldiniz.
Söz verecek, gelmeyecek, hepsini aldatacak. Sev diyecek, sevmeyecek, belki de ağlatacak. Boş yere ağlama.
Bölümü tren hareketinden 15 dakika sonra yapılacaktır. Bilgilerinize sunar, iyi yolculuklar dileriz.
Şimdi nereye gidiyoruz?
İnşallah durağa gidiyoruz. Metro durağına bulabilirsek ki bulabiliriz diye düşünüyorum.
Oradan Tandoğan'da inip Atam'a gidiyoruz. Şeye giremedik. KYK ve yanımıza aldık. İlla değişecek yani o yüzden.
Ama iyi ki yanımıza
Biz Anıtkabir'e geç kalacağız. Ankara'ya geç kalacağız. Üstümüzü değiştirmeye geç kalacağız. Twin bitches.
Twin bitches. Twin bitches hopping off a jet ski.
Anıtkabir'in arkasındaki bir kafedeyiz. Üstümüzü değiştirdik.
Kafeye geldik ve makyaj bile yaptık.
Şu an gerçekten Evet.
Şöyle
Şimdi çıkacağız ve gideceğiz. Anıtkabir, Atam bekle bizi. Geliyoruz.
Sen ne yap biliyor musun şimdi? Al kendini git artık. Yeter. Yeter, beni daralttın.
Gelmiş bulunmaktayız. Böyle. Güncelleme 1, 2, 3. Şu an Anıtkabir'in şeyini geziyoruz. Müzesini. Hemen hemen size de küçük bir gezi. Ankara, Ankara. Yeni karakter kimde açıldı?
Evet. Yeni karakter.
Ezgi. Rahat ol yaptıracağız tırnaklarını.
Bende bir şey yok.
Ay, ellerim titriyor. Neyse yaptırdık yani.
Evet, çok güzel oldu. Çok harika. İnci tozlu fikri benden çıktı.
Evet, ama Açlıktan ellerim titriyor şu an.
ve bayıldı. Evet.
Açım.
Ay, karnım yapıştı şu an. Çok açım.
Merhaba. Ben Uluslararası Gazeteci Ajda Ender.
Merhaba, ben uluslararası gazeteci Ajda Ender. Yaşam hakları insan haklarıdır.
Şunu göstermemiz gerekiyordu da çünkü aç köpekleriz.
Evet, çok acıktık. Ağır yaşamlara çıkacağım.
Bu da fotoğraflara bakıyor şu an.
Evet.
Onun da yemeği burada. Biz çok açız ama.
Benimki ama çok bir şey değil mi? Görsel için bile alınır bu. Çok iyi gözüküyor.
Bay bay.
Bay bay.
Derini kurma.
Motor alüminyum folyoya sarmış.
Çabuk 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 çabuk.
Tırnak kontrol.
Yemek yedik.
Çok mutluyum.
Tıka basa doydum. Sonunda aşırı mutluyum gerçekten.
Doyduk. Daha güzel bir şey olabilirdi. Çok güzel duruyordu videolarda.
Ya videoları bak.
Daha iyisi olabilirdi.
Yeterli artar şok şok şok.
Reklam değildir bu arada.
Yani.
Arkadaş yok.
Maalesef. Yani fena değil tabii.
Maalesef.
De. Bir daha gelir miyim?
Ya.
Zor.
Yok. Gerek yok bence, kalsın.
Çok da yeni yerler denerim.
Ya bizim.
Şimdi ne yapacağız hiçbir fikrimiz yok ama bir şey yaptığımızda bu ne kadar eğlencesiz bir vlog oldu. Neyse.
Önce takıcıya gidelim, sonra gratis'e gidelim.
Takıl takıl.
Olur mu?
Okey.
Okey.
Bu arada bir tırnak kontrol 2.
Ya anladık ya. Ya hem güzel olup hem komik olmak.
Yani ikisini aynı anda başarmak çok zor.
Ya of, taşıyamıyorum, yeter ya.
Twin bitches.
Twin bitches. Twin bitches hopping off a jet ski.
Süpersiniz kızlar. Maske benziyor. Saçlarım. Göster kendini kızım.
Göster.
Bir bu. Bir de bu.
Ne kadar onlar usta?
Kanka çok ucuz bu arada cidden.
Reklam değildir.
Reklamdır.
Beyaz. <laughs> Benimle aynı renk bak.
Aa evet lan.
Benimle aynı renk.
Kedi.
Kedi. Kedi. İki kız onu sevdiği için çok mutlu bence.
<laughs> Bence de.
<laughs> Erkek olduğu için. Sen nesin?
Cadılarımız buradalar. Onun yüzünden geldik.
Başladı benim.
Bugün Hogwarts'tan mektup geldiği için alışveriş yapmaya geldik ki gideyim Hogwarts'a.
Evet bakalım.
Konuşamadım da.
Neler var aşko?
Neydi ya şeyin ismi? Neydi? Mösöta. Ben Mösöta.
O kimdi kız, ben unuttum.
Oha.
Ne?
Kızım versiyonu. Çok severim. Gel bak benim şeyim burası.
Ben Slytherin.
Benim odam. Odam mı? Şeyim.
Hufflepuff.
Hufflepuff.
Puff.
Bu da Ezgi. Bakalım.
Çok güzel değil mi? Ben çok ağır fan olsam odamda koyardım.
Aa, ya ben sadece filmini izledim. Kitaplarını okumadım. <laughs>
Ben yengem büyü yaparken. Yeni sevgilim.
Ama video.
Ne haber aşkım?
Zaten erkeklerde bunun gibi bir şey.
Zaten erkeklerde bunu kadar.
Yani bu kadar. En son neredeydik hiçbir fikrim yok. Unuttum gitti. Ama şu an bir parktayız, oturuyoruz. Şöyle, şöyle.
Çok yoruldum, bayılacağım şimdi. Şöyle uyuyabilirim.
Hava hala çok sıcak bu arada. Değil mi? Susadım mesela şu an.
Baya. Benim suyum yine ısınmış ya.
Ben içerim.
Daha 20 dakika.
Yaşanacaksa yaşanacak ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ya bunun sonunda, tüm acılar bir yere kadar. Yaşanacaksa yaşanacak ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ya bunun sonunda, tüm acılar bir yere kadar.
Ve ilk gün böylece kapanmış bulunuyor sayılır. Biz şimdi KYK'ya bir uğradık. Kaydımızı yaptık.
Eşyalarımızı bıraktık.
Eşyalarımızı bıraktık. Şimdi Kızılay'a gidiyoruz. Belki orada bir kapanış yapılır. Bilemiyorum. Kapanışı bu sesle bir daha yapmak istedim. Ama orada kapanış yapılmazsa bu birinci günün kapanışı.
İyi mi ettik, kötü mü ettik?
Şu tarafa geç. Garip. Öyle. İkinci günde görüşmek üzere. Aslında biz 4'te falan günaydı bize de. Başıma güneş geçti. Neyse işte şu an saat 9 çeyrek, yok 10'a çeyrek var falan herhalde ya da 10. Bugün Emircan İğrek konseri var. Günü bayılmadan tamamlamak istiyorum. Güncelleme geçiyoruz.
Sonunda. <laughs>
Sonunda saat 6'ya geliyor. 5'i çeyrek falan geçiyor.
Bu bugünkü ilk güncelleme.
Ama ben neler yaşadım. Abi bir kere bak, bir kere gittik tamam mı? Taksiyle mekana. Sonra bende bir uyku. Allah'ım gözümü açamıyorum. Elif dedim ben geri dönüyorum. Elif şok.
Ben dedim seni bırakır mıyım?
Elif dedi ki ben seni bırakmam canım arkadaşım.
Tabii.
Burada da tek kalamam zaten dedim. Dedim o zaman gel.
Yani işte var.
Gittik. Elif Allah razı olsun yine bana bir şey aldı. Ateş düşürücü. İbrahim. Onu içtim. Öyle böyle bir uyuma değil. 2 saattir uyuyorum. Şimdi kalktım işte. Şimdi bir daha gidiyoruz. Ama şu an gayet iyiyim.
Gerçekten gidiyoruz ama.
Gerçekten gidiyoruz, şu an gayet iyiyim. Bye de.
Bye bye.
Mekanda açarız. Bye. Elif. Elif. Üçüncü günden merhaba. Bir saniye. Şimdi nasıl arkası? Ya üçüncü kombinlerimiz de bunlar. Giden Zayı yemek yemeye artık yeter.
İnşallah yemek yemek istiyorum. Bu bizim en büyük ihtiyacımız.
Emircan'ın Yürek konseri sonrası yapılan o aktivite.
Tam böyle değil mi? Şöyle. Gibi. Gibidir. Neyse.
Yamuldu.
Abi bunu cidden benim için biraz pratik yapmam gerektiren bir durum.
Ben bunu alsam döküyordum zaten. Evet, bugün güncel vlogumuzda neredeyiz?
Kuğulu Park.
Kuğulu Park'tayız.
İlk sokağa gittik. Orada zaten gördünüz Elif chopstick tutmayı öğrendi. Öğrenemedi.
Öğreneceğim ama. Sonra Paşa'ya gittik ama orayı çok beğenemedik. Hiçbir şey yok.
Çünkü biz oraya takı için gitmiştik ama takı yoktu.
Ve sonra Kuğulu Park.
Sonra <laughs> hayır dur.
Sonra
Sonra Elif
ne yaptım ben?
kürkü önce gerçek zannetmemiş.
<gasps>
Sonra tırnaklarına dokundu. Bir sıçradı. Allah'ım beni de korkuttu.
Ama ki gerçek olduğunu hissettim çünkü öyle olunca ne yapayım? Ama güzel şu an buradayız.
Şimdi de Kuğulu Park'a geldik. Bebişlerin hepsi büyümüş ya. Yetişemedik.
Parla nerede?
Onlardan biriydi işte.
Telling all the bluebirds, the billing coo birds, pretty little baby.
Parla parla cidden parlanın nasıl bir şey olduğunu kesinlikle biliyorsun.
Göstereceğim sana şimdi TikTok'tan ama
Evet ama parlayı bulacağız.
yani şimdi geldik. Serin serin oturuyoruz.
Evet. Tekrar güncelleme yapacağız.
Güncelleme yaparız.
Bye bye.
Aynen. Bye. Bunları da çıkaramadık hala. Çıkmıyor.
Bye bye. Vlog son günü.
Artık yolculuk günü. Dönüyoruz.
Sonunda.
Yorgun argın bir yolculuk olacak.
Hemen bitmesini diliyorum şu an.
Evet, lütfen bitsin. Fit çek.
Kesin burası bence.
Ulus'a gidelim anne.
Workshop'ta yemek yiyelim anne.
Gara giriyoruz şu an. Bir maceranın daha sonuna geldik.
Evet. Maalesef. Güzel bir macera.
Her güzel şey bitermiş.
Ama güzeldi gerçekten. İyi ki geldik. 3 gün. Güzel bir 3 gün.
Yorucu bir 3 gün ama ona rağmen gayet iyiydi.
Evet, şu an gidip dinleneceğiz. Sonra
Şimdi de gidiyoruz.
güle güle.
Bay bay. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.
Bir sonraki durağımız. Bir sonraki Kıbrıs turunda inşallah.
Aynen. Hadi bakalım.
İnşallah.
Beklemedeyiz. Öyle yani.
Evet, bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.